Oku bakalım.
Ayşe.
Merhaba arkadaşlar, Gıggı Tw okuluna hoş geldiniz. Bugün yine eğlenceli bir video ile daha karşınızdayız. Evet, Gıggı Tw okulu. Bugünkü ders konumuz karma. Nasıl karma?
Tamam.
Hepsinden birer tutam. Değil mi Masal? Evet, öncelikle hangi dersten başlayalım? Şimdi Masalcığım, Türkiye'nin en büyük dağı
Bardak.
ne bardağı?
Fırtınız bardak.
Evet arkadaşlar. <laughs> Türkiye'nin en büyük dağı su bardağı. Öyle mi?
Evet.
Peki. Masalcığım. 3 artı 3 kaç eder? 3 artı 3 kaç eder?
7 8.
Olur mu hiç Masal? 3 artı 3 kaç eder?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun kızım? 3 ile 3'ü yan yana yaz bakalım. 33 eder. Doğru mu?
Hayır.
Hayır, tabii ki 3 artı 3 6 eder. Tamam. Şimdi Masalcığım. O zaman seninle biraz da eğlenceli takılalım. A de bakalım.
A.
Y de bakalım.
Y.
I de bakalım.
I.
Oku bakalım.
Ayşe.
Kızım kim bu Ayşe? Kim bu Ayşe? Masal. A de bakalım.
A.
Y de bakalım.
Y.
I de bakalım.
I.
Oku bakalım.
O P C D.
Oku.
Ayşe.
Tüm Ayşelere buradan selam. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.